Bunu yapmadan kilo veremezsin. Beynin sana oyun oynuyor ve sen farkında değilsin. Her gün aynada kendine bakıp hayal kırıklığına uğruyorsun. Artık yeter. Bilim insanları kanıtladı. Zihinsel programlama olmadan kilo vermek imkansız. Bu video hayatını değiştirecek 7 zihinsel tekniği açıklıyor. Ve evet, 3. teknik şu ana kadar denediğin her şeyi alt üst edecek. Devamını izle ve gerçek değişimi bugün başlat. Seni şaşırtacak bilgiler için videoya devam et. 1. Zihnin pusulası. Kristal netliğinde hedefler. Düşünün ki bir hazine haritasını elinizde tutuyorsunuz. Bu harita sizin yeni benliğinize giden yol. Bu yıl 10 kilo vereceğim demek yerine her pazartesi sabahı 06'da 30 dakika yürüyüş yaparak her ay 1 kilo vererek 31 Aralık'ta yepyeni bir bene uyanacağım deyin. Bu şekilde beyninizdeki başarı haritası çok daha net çizilecek ve her adımda içinizdeki hazineye biraz daha yaklaşacaksınız. 2. Pozitif enerjinin dansı. Her sabah aynanın karşısına geçtiğinizde kendinize bir parti verin. Ben yapabilirim cümlesi artık çok sıradan. Bunun yerine her hücrem sağlık ve enerji ile dans ediyor. Bu yolculukta her gün daha da güçleniyorum gibi cümlelerle kendinizi şevklendirin. Bu pozitif enerji dalgası beyninizde mutluluk hormonlarının muhteşem bir senfonisini başlatacak. 3. Hayal gücünün büyülü tiyatrosu. Zihninizde bir sahne kurun. Başroldeki yıldız sizsiniz. En sevdiğiniz kıyafeti giymiş, ışıl ışıl parlayan, enerjik ve mutlu halinizi hayal edin. Bu görüntüyü o kadar canlı tutun ki sanki bir hologram gibi karşınızda dursun. Her gün bu zihinsel tiyatroda prova yapın. Yakında gerçek hayatta da aynı rolü oynayacaksınız. 4. Başarı, günlüğünüzün renkli sayfaları. Sıradan bir günlük değil, bir başarı romanı yazıyorsunuz. Her gün yeni bir macera, her sayfa yeni bir zafer. Yediğiniz nefis ve sağlıklı yemekleri, keşfettiğiniz yeni spor aktivitelerini, hissettiğiniz muhteşem duyguları renkli detaylarıyla kaydedin. Bu günlük ileride başkalarına ilham verecek bir başarı hikayesine dönüşebilir. 5. Mindful yemek sanatı. Yemek yemeyi adeta bir meditasyon seansına dönüştürün. Her lokma bir keşif yolculuğu olsun. Çatalınızı her kaldırışınızda bu besin vücuduma nasıl bir hediye sunuyor diye düşünün. Yavaşça çiğneyin, tatları keşfedin, vücudunuzun teşekkür ederim, doydum sinyalini nazikçe dinleyin. 6. Motivasyon ordunuz. Tek başına savaşmak yerine kendi motivasyon ordunuzu kurun. Sosyal medyada ilham veren gruplar bulun, arkadaşlarınızla sağlık savaşçıları grubu oluşturun. Birlikte gülerken kilo vermek, tek başına ağlayarak kilo vermekten çok daha eğlenceli. Her küçük zaferinizi bu destekçilerinizle kutlayın. 7. Eğlence fabrikası. Keyifli aktiviteler. Spor salonunu bir işkence odasına çevirmeyin. Dans ederek kalori yakın, yüzerken stresi atın. Bisikletle yeni yerler keşfedin. Belki bir dans kursu, belki bir yüzme kulübü. Kim demiş kilo vermek sıkıcı olmak zorunda diye. Her hareket sizi hedefinize biraz daha yaklaştırırken müthiş anılar biriktirin. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.